Düzce'de iftar saatinde çıkan yangında iki katlı evin üst katı kullanılmaz hale geldi. İtfaiye ekipleri tarafından hemen müdahale edilen yangın büyümeden söndürüldü. Düzce'nin Çilimli ilçesi Ulucami Mahallesi Şehit Fikri Öztürk Caddesi'nde Nurettin Karslıoğlu'na ait iki katlı evin üst katında tahminlere göre elektrik kontağı nedeniyle yangın çıktı. Yatak odasında başlayan yangını odaya giren ev sahibi fark etti. Vakit kaybetmeden itfaiye ekiplerine haber veren Karslıoğlu'nun ihbarının ardından olay yerine Çilimli ve Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü bağlı ekipler geldi. İtfaiye ekiplerinin zamanında müdahalesiyle yangın büyümeden söndürüldü. Yangında iki katlı evin üst katı kullanılmaz hale gelirken yangın ile ilgili inceleme başlatıldı.
Bir yarım saattir söndü yani.
Sen ne yapıyorsun?
Aynen.
Zayıflamış şu an.
Spor yapıyorum abi.
Belli.
Üç tane program yaptım. Önüne gidiyor. Burayı benim katamadım. Ben yani alan olmadı. Öbür tarafa alan olmadı. Yani burası böyle araba
Abi söyledim.